Halide Edip Adıvar bin sekiz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdu. İsmi babasının adı olan Edip Ahmet Bey'den gelmektedir. Halide Edip babasının adını alarak Halide Edip adını kullandı. Edip kelimesi babasının adını taşımanın yanı sıra edebiyatla uğraşan, edebi eser veren kimse, hoşgörülü ve nazik anlamlarına gelmektedir. Edip adının da anlamını taşımasıyla Türk edebiyatının ve toplumsal hayatın önemli figürlerinden biri olarak bilinen Adıvar, ilk öğrenimini Eyüp Amerikan Kız Mektebi'nde tamamladıktan sonra Üsküdar Amerikan Kız Koleji'nde eğitimine devam etti. Daha sonra girdiği Darülfünun Edebiyat Fakültesinden dereceyle mezun oldu. Edebiyat dünyasına ilk adımını Seviye Talip adlı romanıyla attı ve bu eserle dikkat çekti. Ancak asıl ününü milli mücadele sırasında yazdığı ve Kurtuluş Savaşı'nı konu alan eserleriyle elde etti. bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul halkını ülkenin işgaline karşı harekete geçirmek için yaptığı konuşmalarıyla zihinlerde yer etti. Kurtuluş Savaşı'nda cephede Mustafa Kemal'in yanında görev yapmış bir sivil olmasına rağmen rütbe alarak savaş kahramanı sayılmıştır. Kadınların eğitim almasını ve toplumsal hayatta daha aktif rol almasını destekleyen Adıvar, Türk Kadınlar Birliği'nin kurucusu olarak Türk Kadınlar Birliği gazetesini yayımladı. Ayrıca Türkiye'de kadınların ilk kez milletvekili seçilebildiği bin dokuz yüz otuz beş seçimlerinde Ankara Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren ilk kadınlardan biriydi. Halide Edip Adıvar, Türk Edebiyatı'nın önde gelen yazarlarından biri olarak birçok roman, hikaye, makale ve hatırat yazdı. Türkiye'nin modernleşme sürecinde etkili olan bir aydındı. dokuz Ocak bin dokuz yüz altmış dört yılında İstanbul'da hayatını kaybeden Halide Edip Adıvar'ı saygı ve rahmetle anıyoruz.